Günaydın arkadaşlar tekrardan. Evet. Hava çok güzel ama gördüğünüz gibi sular buz tutmuş. Çünkü dün gece çok soğuktu. Sabaha karşı böyle ayaz geldi <laughs> herhalde. Her taraf bembeyazdı uyandığımda. Ben de kahvemi içiyorum. <laughs> Bununla değil tabii ki. <laughs> Ay. Evet. Burada insanlar çok sessiz sessiz konuşuyorlar. O yüzden burası kaldığımız otel. Birazdan içeriye giriş göstereceğim size. Burası restoran ve kafe bölümü. Otel de değil aslında. Dinlenme yeri, pansiyon gibi ama çok şeker, çok sevimli. Sakin, huzurlu. Termal bir otel burası. Evet, buz tutmuş bir havuz. Buradaki banklar çok güzel ama sanırım üstünde <laughs> kar ve su kalıntıları gibi bir şey var böyle ayazdan kalan. Ama çok güzel. Oturacağım valla. Olsun, varsın ıslanalım. Evet, göstereyim size. <laughs> Buz tutmuş. Hava çok güzel. Şuradan dağlar gözüküyor ama evet. Dağlar gözüküyor. Her taraf çam ağaçları. Evet, termal otelimiz burası. Olur ya, Avusturya'ya gel, Viyana'ya gelirseniz Viyana'nın biraz dışında bir yer burası. Konum bölümünde tam olarak yeri var. Ben de bilmiyorum tam olarak neresi olduğunu. Evet, insanlar